Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kardeşiniz Rüstem nerede? Ok Meydanı Göbek'teyim arkadaşlar. Ee, burası Hasdal'dan gelen yol ve giden yol. Sadabat Viyadüğü'ne doğru giden yol. Burası Haliç'e giden yer. Ee, şurada bakın arabalar da gidiyor. Ee, ne yapıyoruz? Geldik, işimizin başındayız. Benim gibi çalışan tüm abilerime, kardeşlerime hayırlı işler. Bol bereketli, bol kazançlı günler diliyorum. Ee, bir arkadaşımız aracı tanıt ve aleykümselam. Aracı tanıt diye video çekmiş de e, şey istekte bulunmuş. Ben de kısa ve öz arabayı bir tanıtayım size dedim. Öyle bir video yapayım. Ee, Dorsemiz iki bin on altı model, özünlü, yirmi iki metre arkadaşlar, otomatik brandalı bir dorse. Ee, dorsenin arkasına gelince arkasında gösterilecek bir şey yok. Ama dikkat edilmesi gereken mesela bu paspasların olması lazım arkadaşlar. Çünkü arka lastik taş fırlatıyor. O taşları bu lastik engelliyor. Şöyle gelelim bu tarafa doğru. Size burada gösterebileceğim otomatik branda. Ayaklar, bu ayaklar dorseyle çekiciyi ayıracağımız zaman aşağı indirdiğimiz ayaklar. Şöyle arabanın altına doğru girelim. Evet, girdik. Şimdi şöyle bakalım altına, bakın. Arkadaşlar bu kaldırma körüğü. Bu fren körüğü, şu taşıyıcı körüğü. Fren körüğü, taşıyıcı körüğü. Makas, amortisör, tüpler, hava tüpleri. Hava tüpleri burada da var, bir arkada da var. Çekicinin. Ee, her tekerin kendine ait, bunu her seferinde söylüyorum. Bunlar da fren cırcırlarıdır. Fren ayarı buradan yapılır. Şu, şu civatadan yapılır fren ayarı. Her tekerin kendine ait e, fren körüğü ve kaldırma körüğü vardır. Sadece şu ön iki lastiğin kaldırma körükleri, işte kaldırma körükleri var ama taşıyıcı körük her iki tekerde de her lastikte bulunuyor arkadaşlar. Ee, arabanın altı aşağı yukarı bu kadar. Şunlar dağıtıcılar, hortumlar falan var. İşte biraz kirli. Bunlar kirkonun kolu. Burada size gösterebileceğim başka bir şey yok. Buradan çıkalım. Çünkü e, bilmediğimiz bir yer değil. Biri biner arabaya, arabayı sürer mürer, Allah göstermesin. O yüzden çıktım. Arabaya gelince yağ tankı. Dorseyi kaldırmak için yağ tankı arkadaşlar. Akü dolabı, egzozu, kabloları, hava hortumu. Şu e, sarıyla baştaki kırmızı hava hortumları, ortadakiler elektrik arkadaşlar. Bunlar da elektrik olayı.
Ee, burada size gösterebileceğim öyle önemli bir şey yok başka. Şurada bir yan dolabı var. Burada hemen. Bir dolap da öteki tarafta var. Aracımız iki bin on iki model on sekiz kırk Axor. Ee, güzel bir araba, temiz bir araba, bakımlı bir araba. Ee, aracın sadece şu iki parçasının değişmesi lazım. Göstereyim. Evet, geldik bu tarafına. Bakın. Buraya gerek yok. Bu yapılır. Çünkü bunlar fiber zaten. Bir de şu parça kırılmış. Gerçi bu da yapılır. Yerine getirilecek. Düzelecek. Şu iki parça ve şu parça değişecek. Araba orijinal bir araba. Arabada hasar kaydı falan yok. Artı bu araba satılık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, aracın motoru sıfır. Diferansiyeli sıfır. Şanzımanın da bakımı yapılmış. Baskı balata falan sıfır. Yeni takılmış. Ee, arabanın kilometresi e, yedi yüz küsür binde, yedi yüz elli küsürlerde. İşte yedi yüz binde motor yapılmış arabaya. Sıfır yerde toplanmış. Yani yapan hakkını vermiş. Güzel toplamış arabayı. Arabanın şurada ufak bir buruk var. Çok ufak. Başka da bir şey yok arabanın. Yani öyle önemli bir şey yok arabada. Alınmaya gelir, gelir, alınır mı? Alınır yani. Neden alınmaz? Temiz araba. Hani atıyorum aynı model
E, Jokowi derdi.
bir başka arabaya, bir saniye radyo açık. Onu bir kısayım. Bir saniye.
Başlıklı bir
Şimdi bu araba iki bin on iki model arkadaşlar. iki bin on iki model başka bir arabaya e, misalen atıyorum. E, herhangi bir iki bin on ikiden bu araba iki yüz bin lira, iki yüz elli bin lira yukarı gider. Hani motoru olsun, temizliği olsun, o bakımdan gider arkadaşlar. Yani aracın içine gelince arkadaşlar, aracımız triptonik vites. İmdat burada. <clears throat> İmdat dediğimiz el frenidir arkadaşlar. Ondan sonra ilk önce triptonik vites nasıl kullanılıyor size onu göstereyim. Ondan sonra zaten genel standart arabanın içi, dolapları, molapları, şu düğmeleri gösteririm. Şimdi arkadaşlar triptonik yarı otomatik bu araba. Bunun arkasında böyle bir kapak vardır. Bakın bu kapağı böyle kaldırdığınız zaman burada bir düğme vardır. Ve burada şeması vardır. Bu düğmeyi çevirip aracı kullanabilirsiniz. Hani vitesi arıza yaptığı zaman, bu triptonik arıza yaptığı zaman buradan da kullanabiliyorsunuz arabayı.
Ee, bu vitese gelince arkadaşlar, bu vitesin hem sol tarafında hem sağ tarafında, iki tarafında da şu düğmeden vardır. Bakın şöyle basarsınız, görüyor musunuz? Bunun aynısı bu tarafta da var. Bu düğmelerden var. Artı bir de önünde şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın şöyle yukarı doğru aşağı doğru hareket eder. İlk önce buna gelelim. Bu nedir? Bu eski arabalarda takviye ederiz arkadaşlar. Vitesin yanında bir takviyesi olurdu bu çığ. Diyelim ki altıyla çıktığınız bir rampada araba az bir şey bayılır. Bir vites düşürmek istemezsiniz. Bu düğmeye basarsınız. Yarım vites düşer araba. Bu o arkadaşlar. Bunun görevi o yani. Başka bir şey değil. Gelelim triptonik vites kullanmaya. Bunu kullanırken arkadaşlar şu şekil ileriye doğru ittiğiniz zaman araba hareket için komut verir şanzımana. Şanzıman da bakın ekranda yazıyor arkadaşlar. N harfinin yanında iki yazıyor. Şimdi bakın debriyaja bastım. Tık geçti ikiye araba. Şimdi sağ düğmeye bastım. Boşa aldım yine arabayı. Yani bu arabada e, bu düğmeye ileriye ittikten sonra debriyaja basıyorsunuz. Araba vitesi öyle geçiyor. Bakın şimdi ileriye ittim. Ekrana bakın. Debriyaja bastım. Bakın geçti vitese. Bu, bu şekilde oluyor yani arkadaşlar. Olayı bu bunun. Ondan sonra sağdaki düğme, sağdaki düğme arabayı boşa alır arkadaşlar. Bakın şimdi. Vitese taktım. Araba şu an ikide. Sağdaki düğmeye bastım. Boşa aldı. Bakın. Vitese taktım. Gösteriyorum. Sağdaki düğmeye bastım. Boşa aldı. Sağdaki düğmenin görevi bu. Soldaki düğmenin görevi de düğmeye basılı tutup geriye doğru çektiğiniz zaman araba geri vitese geçer. Bakın. Düğmeye bastım. Kolu geri çektim ve bırakmıyorum düğmeyi. Bakın. Orada R harfi yanıyor. Tık geçti, bıraktım. Bunun görevi de bu arkadaşlar. Bu soldaki düğme geri vitese geçirir. Artı arabayı vitese atacağınız zaman hem böyle düğmeye basmadan da müdahale edebilirsiniz. Düğmeye basarak da, bu soldaki düğmeye basarak da ileri itebilirsiniz. Soldaki düğmeye basıp ileri ittiğiniz zaman araba bir bir vitese atar. Bakın mesela ilk önce göstereyim. Araba diyelim ki ikide. Şimdi soldaki düğmeye bastım, ileri ittim üç. Bakın bastım, ileri ittim dört. Soldaki düğmeye yine bastım, geri çektim kolu, üçe düştü bakın. Soldaki düğmeye bastım, geri çektim, ikiye düştü. Gördünüz mü? Yani bu soldaki düğme, düğmeye basıp ileri ya da geri ittiğiniz zaman bir vites. İleri ittiğiniz zaman yukarı, geriye çektiğiniz zaman aşağı indirir arabayı. Olayı budur arkadaşlar. Triptoniği kullanmanın şeyi budur. Ha, triptonikte ne diyoruz? Hamleyi yapıyorsunuz. Sonra debriyaja basmak zorundasınız. Debriyaja basmadan vitese geçmez bu arabalar. Bunun olayı bu arkadaşlar. Buradaki olayı bu. Ondan sonra gelelim arabanın içindeki düğmelere. Ne var? Bunda öyle ağam şahım bir düğme yok arkadaşlar. Şurada mesela Bu düğme A S R düğmesi. Bu düğme çakmağın yirmi dört on iki ayıran düğme. Abi yalnız bunlar bu araba için geçerli. Her arabada değişiktir. Bu iki sarı düğme, bunlar dingillerdir. Dingilleri kaldırma, indirme. Bu da otomatik branda. Ama bu tabi diyorum bak bu araba için geçerli. Baş, diğer arabalarda değişiktir. Bu damper kaldırma, bu damper indirme, bu da dörtlü, bu da C R. Hesapta işte arkayı dörde bağlıyor. Yani bu tırlarda fazla önemli değil o. Bu da kalorifer sistemi arkadaşlar. Gelelim buraya, direksiyona. Direksiyona bakın, hem burada hem burada şeyler vardır. Burada e, te-, teybin sesini aç kapa ve telefon arkadaşlar. Telefonunuzu aracın teybine bağlayabiliyorsunuz. Bunlar da bağlanıyor arkadaşlar. Bu arabanın orijinal teybi arkadaşlar. Bu arabanın kendi orijinal teybi. Öteki iki bin on ikideki onun teybi değildi. Fakat bu orijinal teybi işte. Aracın orijinal teybi budur. Bu soldaki düğmeler de aracın beyin, beyine girersiniz arkadaşlar. Buradan basarsınız, beyine girersiniz. Beyindeki işte yağına bakarsınız, havasına bakarsınız, balatalar osuna busuna bakarsınız. Şimdi diyeceksiniz ki bu ekrandaki görüntüler şunlar ne? Bakın gitti bir tanesi, onu sildim. Araba yürüyüş konumunda değildi. Yürüyüş konumunu aldım. Bakın o gitti. Şunlar da bu zaten imdat arkadaşlar. O el freni şu an çekili o. Şunlar da şey arkadaşlar. E, Dorse'nin A-, A B S kabloları var. Dorse'de hepsinde A B S kablosu var. Ya kopmuştur ya bir şeydir. Onunla alakalı bir şey. Yani öyle önemli bir şey değil bizim için. Soldaki düğmede her araba gibi silecek, selektör, sinyal. Burada bu var ve korna. Ve bu düğmede korna arkadaşlar. Sileceğe böyle itersiniz. Bir sefer çalışır. Çevirirsiniz. Kademeleriyle çalışır. Burada da zaten normal ön iki cam otomatik. Ayna ısıtması. Şu aynanın ısıtması. Kapıların kilitleme açma buradan. Aynanın ayarı. Burada da arkadaşlar mesela bu arabalarda el gazı nasıl veriliyor? Mesela bu arabalar sabitleme, hız sabitlemeye nasıl alınıyor? Diyelim ki belli bir devire getiriyorsunuz arabayı. Atıyorum altmış kilometre hıza getiriyorsunuz. Sonra bu sağdaki kolu böyle yukarıya doğru tuttuğunuz zaman bakın arabanın rolantisi arttı. Gördünüz mü? Bakın şimdi düştü. Bu kolu böyle yukarıya doğru o arabayı diyelim ki altmışa getirdin, seksene getirdin. Bu kolu yukarıya doğru çekip böyle bıraktığın zaman araba hız sabitlemeye geçer arkadaşlar. Hız sabitlemesi bu arabalarda böyle oluyor. Ha düşürürken de ne yapıyorsunuz? Kolu şöyle ileriye doğru ittiğiniz zaman tık diye düşer. Hız sabitlemeden ya da frene, frene ayağınızı attığınız zaman düşer. Yani orada öyle de düşme olayları oluyor. Ondan sonra arabamızda çift katlı yatak var. Biri burada, biri yukarıda. İki tane yatak var arkadaşlar. Bu tarafa geldiğimiz zaman da Webasto, takograf, e, şu düğmelerde bu üst Şu lambaların artı sunroof'un düğmesi. Bu da teyip zaten arkadaşlar. Şurada bir dolabımız var. Şurada bir dolap var. Göz. Burada bir göz var. Şurada bir göz var. Şurada var. E, gözden yana sıkıntı yok arabada. Sigorta tablosu şurada arkadaşlar. Şu şundan şunu açarsınız. Bu açılır. Sigorta tablosu orada arabanın. Ondan sonra hava hortumu arkadaşlar. Çakmaklığı işte. Böyle. Şurada da telefon şarj etme yeri şeyi vardır. Bakın şurada. Şu, şuraya şarj aletinizi takarsınız. Telefonunuzu, çay kahve makinenizi oradan çalıştırabilirsiniz. Oraya taktığınız zaman, o dediğim yere alta taktığınız zaman bu düğmeyi açıyorsunuz. on iki yirmi dört arkadaşlar. Olay budur. Bu arabadaki e, vallahi anlatılacak başka bir şey yok normal. <laughs> İşte on sekiz kırk araç tanıtımı bu kadar olur. Başka ne diyelim? Şurada bir tane e, duman dedektörü var. Duman algıladığında öten fakat yeri kalmış, kendi yok. Aracımız böyle bir araç arkadaşlar, kullandığımız araba. Bundan sonra çıkanlar da zaten bu son çıkan iki bin on iki Triptonikler. Bundan sonra çıkanlar otomatik arabalar. iki bin on üçte otomatikler çıktı arkadaşlar. Ee, bunlar Euro dört motordur. İyi motordur yani, güzel motordur. Ha, arabamız da bu ara yedi yüz elli dokuz binde. İşte elli dokuz, altmış bin kilometre olmuş motor yapılalı. Yerde yapılmış motor. Güzel, çok güzel yapılmış. Maşallah var, saat gibi. Ee, aracımız bu kadar arkadaşlar. Özünlü dorse ve aracımızdan söyleyeceklerimiz bu kadar. Belki bu video kısa oluyor ama e, arkadaşımızın isteği için yaptım bunu. E, önemli bir şey olursa altına ilave ederim. Olmazsa e, bu videoda bu kadar diyeceğim. E, yorumlarınızı okuyamadım. Bugün akşam okuyacağım. Bir önceki videoya yaptığınız yorumları. Ona göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi böyle direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Beğeni butonuna basıp bir de yorum bölümüne yorumlarınızı yazarsanız hafriyatla ilgili, hafriyat şoförlüğüyle, karavanla ilgili fikirlerinizi, önerilerinizi, sorularınızı sevinirim.
Ee, böyle arada bir istekler olunca kısa kısa o isteklere şey videolar yaparım. Yahut da normal videolara döneriz arkadaşlar. Bu arkadaşımız aracı tanıt deyince tanıttım. Ha, önde bir peron aynamız var arkadaşlar. Bu çok önemli. Sağda aynamız var. Bu aynalar var. Ama şu peron aynası çok önemli bu arabaları kullanırken. Çünkü bazı yayalar bu arabaların trafikte dururken dibinden geçiyor arkadaşlar. O zaman biz onu göremiyoruz. Hareket etmeden önce şu peron aynasına her zaman bakın. Gözünüz onda olsun. Allah göstermesin. Birisi arabanın önünde olur. Görmezsiniz. Hiç istenmeyen sonuçlara yol açar. Eh, dediğim gibi Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ee, dediğim gibi sorularınızı, önerilerinizi, yorumlarınızı yorum bölümüne yazarsanız memnun olurum. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın.